Arkadaşlar etkinlik alanındayız. Şimdi beyefendiden fuar hakkında detaylı bilgi alacağız. Merhaba, sizi tanıyalım.
Evet, merhabalar. İsmim Mesut Bıyık, Otosport Organizasyonu'nun yetkilisiyim. Ee, şirket olarak yıllardır Ankara'da otomobil temalı etkinlikler organize ediyoruz.
Hı hı.
Gelmiş olduğunuz organizasyonda ilk fuarımız.
Güzel. Uzun bir aradan sonra yeniden düzenleniyor arkadaşlar etkinlik.
Evet.
Etkinlik hakkında kısaca bilgiler alabilir miyiz ilk defa gelecekler için?
Şöyle, e, genel formatımız her zaman yediden yetmiş yediye otomobil alanında ne varsa e, organizasyonda.
Hı hı.
Yani klasik otomobiller, Vosvoslar, performans otomobilleri, e, mesela elektrikli otomobiller, içeride e, Tesla'nın en hızlı versiyonu ve bir T O G var sergileniyor biliyorsunuz.
O güzel. Güzel, harika. Togg'u da burada görebileceksiniz.
Evet. Evet, merak ediyorlarsa gerçekten çok keyifli bir otomobil. Çok <laughs> güzel yapmışlar gerçekten.
Ee, hangi saatler arası açık onları da söyleyelim.
Saat on ile sekiz arası açığız.
Akşam sekize kadar açık olacak.
Evet.
Peki söyleşiler falan da gördüm ben Instagram'da, takip edebilirsin Autoshow olarak.
Evet, etkinliklerimizi söyleyelim. Ee, sahne gösterilerimiz var. Sahne gösterilerimiz dışında Türkiye'nin ünlü güvenli sürüş eğitmenlerinden Çelebi Deli hocamızın, e, çeşitli saat aralıklarında, e, güvenli sürüş teorik eğitimi var.
Hı hı. Güzel.
Trafikte farkındalık adına bunu organize ediyoruz. Yaklaşık birer saat arayla, e, sosyal medya hesaplarında duyuruyorlar arkadaşlar.
Hı hı.
E, bunun dışında Kahoot dediğimiz bir oyun, e, serimiz var. E, günün farklı saatlerinde hediyeli bir oyun. Genelde içerideki fuarla ilgili sorular soruluyor bu oyunda.
Ne verecekler hediye?
Hediyeler gelince görsünler.
<laughs> Gelince yani sonuçta hatıra niyetin olacağı için önemli yani.
<laughs> Söylemeyeyim ben. Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ee, bir de giriş arkadaşlar ücretli elli T L bilet alıp giriyorsunuz.
Evet.
Kişi hemen girişte oradan giriş e, biletinizi alıp içeriği ziyaret edebilirsiniz.
Evet.
Çok daha fazlası fuar alanında burada dört gün boyunca kaçıranlar YouTube'da neler kaçırdıklarını izleyebilirler.
Bizi bekliyor. Evet.
Hadi gelin hızlıca gezmeye başlayalım.